Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition Hunger Games'e devam ediyoruz. Turbulence'dayız. Hadi bakalım kaç saniye kalmış? Bir dakika kalmış. Biraz on saniye diye gösterir zaten. Şöyle bir bakayım, Türk var mı yazalım. Türk var mı? Videodayım. Steve yazmış, tamam. Ama takım olmayacağım yani. Şuradan ya da açayım, belki bir şey olur. Neyse. Hemen şuradaki chest'e gideceğim. Orada e, güzel şeyler çıktığını düşünüyorum ben. Yani her zaman orada bir kılıç çıkıyordu bana. Bakalım bu sefer de oraya çıkacak mı? Hadi bakalım. Sonra şuraya gideceğiz. Tamam, koş. İnşallah buraya gelmiyordur başka kişi. Hemen geliyor. Çık lan. Bak kılıç çıktı, ben size dedim. Ben size dedim ama kılıç çıkacak diye dedim. Bana çünkü hep kılıç çıkmıştı oradan. Neyse, adama kaptırdık ama chest'e. Şöyle bakayım ben burada chest olduğunu. Evet, şurada var. Hemen gidelim. Gelmiyoruz değil mi? Hemen şuradaki chest'i alalım. Oo, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Tamam, ben şöyle güzel bir şekilde. Tamam, şu an her şey güzel gidiyor. Hadi bakalım. Buradan gitmeyeceğim ya da biraz daha gelişelim. Dur bakayım bir şey var mı diye. Orta adam kaynıyor ha. Neyse, biz onu boş verelim. Burada da zaten çok sayıda chest var. Bunları da alalım. Şurada da var bir tane. Güzel. Al al hepsini al, zarar çıkmaz. Ama şu tahtayı bırak. Çeşit çeşit kılıcımız, kılıcımız oldu. Hemen şuradaki chest'i alalım. Burada mıydı o chest? Evet. Güzel, buradan yemek çıktı. Şöyle bir gereksizleri bırakalım oraya. Tamam. Şimdi şunu giy, şunu giy ve şunu giy. Neredeyse full iron sayılırız. Ee, hemen bir ortaya gidip adam keselim artık. Kesin ortada adam vardır yani. Her zaman oluyor. Adam var mı lan? O chest var mı? Kesin şu altlarda falan bir yerde vardır ama. Göremiyorum, karanlık. Ortaya nereye, ortaya nereden gideceğiz ki? Allah Allah. Şuradan geldiğimize eminim. Buradan buraya gideceğiz o zaman. Burada chest vardı. Onu alalım. Şunları alalım da kimse almasın. Şunları alalım, tamam. Belki birisini atarız. Türk falan varsa.
Allah Allah ya. Nereden çıkacağım? Evet burada tamam. Bakayım ama hiç adam yok. Yok şurada var bayağı. O adamları keselim. Bu altta nerede takılıyor bunlar ya? Ha, team herhalde diyecektim. Dağıldı, öldürdü. Gel bakalım senle de kapışalım be. Projede. Projede yalnız bizi yiyecek şimdi. Yemek yedim, gel buraya. Buraya gel. Projede buraya gel. Fail seni. Fail adam. Nereye kaçtı lan? Ya boşver bu fail'i. Biz şuradan gidelim. Burada kaldık yalnız ha. Neyse şöyle bir envanter düzen çekelim. Tamam. Hop. Bu adam öldürmeden bana rahat yok ya. Ha şöyle keselim şunu. Gel hadi taklacıyı alırım paçana. Hop. Tamam. Güzel. Bir adam da kestik. Şunu yiyelim. Onun giyecek bir şey var mıydık ya? Şöyle bir bakayım. Tamam şunu da giyelim ama gitti. Neyse. Şunu bir kıralım bakalım. Lag falan mı? Cık, gitti. <sighs> Şu lagdan nefret ediyorum ya. Boş boşuna gitti pantolon. Belki gelir sonradan, bilmiyorum. Buradan mı indi onlar, ne yaptı? Çok karanlık, hiçbir şey görecek gözükmüyor ya. Neyse chestler yenilendi ama ortada chest yok. Ne yapacağız? Burada falan chest var mı şuralarda? He, rastgele tıkladım. Uf, iki tane. Yok, bir tanesini biz koyduk. Bir an şok oldum yani. Şu gereksizleri koy. Şunu al. Şunu da al. Başkasına gitmesin. Burası tuvalet mi oluyor? Ne oluyor buralar? Hmm, buradan mı indiler? Yok, ben inmeyeceğim. Büyük ihtimal orada indiler yani. Evet, ortada bir adam var. Full setli. Neredeyse biz de full sayılırız. Şöyle bir bakayım. Iron'ımız hiç yok. Belki adamdan bir şey çıkar. Ama adam da kaçıyor. Oo. Team yazdım adamı görünce.
Keseceğim mi lan? Tamam, hopluyor. Ne atacağım bana? O pantolon atacak adam bize. At bakalım. Hadi. O iron attı. Thanks. Teşekkürler. Bu ortada şey var mı? Bu arkadan da almasın da bize. Neyse, iyi adama benziyor. Şöyle video rec. Videodayım dedim. Anlayacak bakalım. Büyük ihtimal bu e, yabancı. Ay yes, Imrec. Sen de mi videodasın lan? Bu good yazalım. <laughs> Good. Good. Yanlış yazdık herhalde. Ya doğru yazdık. Neyse. Ya ne demek? Türk müsün lan yoksa ya yazıyorsun? Güzel güzel. Ben seni sevdim. Hadi gidelim. Hemen şuradan çıkalım. İki dakika kalmıştı herhalde. Evet. Gel lan taklacı. Aha adam geldi. İşte gel gel. Allahu Ekber. Lan bizimki nerede? Saldır. Aferin sana. Öldürdük. Alalım. Hepsini aldı ama neyse. At bana. O diamond'dan bana atacağım lan. Çok sağ ol. Çok iyi adammışsın sen ama seni dit maçta öldürmek zorundayız. Hemen şöyle yapalım. Attım bir şey. Balta atsan aslında daha iyi olabilir. Balta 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 isterim. Balta ver bana. Balta ver bana. Ama çok sevdim ben bu adamı. Adam resmen diamond'ını bana attı yani. İlk maçta kapışır mıyız bilmiyorum. Ama bu videoyu koyacağım yani. Bu adamı bütün alem duysun. Çok iyi bir Don't Made Tented diye bir adam. Herkes bunda team olabilir. Herkes açık yani. <laughs> Videoya red yazdım adamda akan sular, akan sular, akan sular duruyor. Evet, konuşamadım. Bakın çakmak falan yok hiç, tamam. Saldır. Allah.
Git lan. Bir tanesini kestik. Allah, bizim adama da alacak. Yapmayın lan. Köpekler. Bizim adam gitti yalnız ha. Ben söyleyeyim. Bizim adam gitti. Yemek ye, yemek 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 yemek. Yemek yemek. Yok lan, daha gitmemiş. Helal lan. Ne yapacağız şimdi? Artık yapacak bir şeyim yok kardeşim. Aa! Öldürdük ve ee, bu videoda burada bitsin. Ne yazdı? Ne yazacaktık? Özür dilerim ne demekti ya? Neyse, aklıma gelmedi. İngilizce'de pek bilmem zaten. Neyse arkadaşlar, ee, bir videonun daha sonuna gelelim. Diyor beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma, kanalıma da abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın. Bay bay.